Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Kasım ayında okumak istediğim kitaplardan bahsedeceğim. Ben genelde kitapları okumaya başlamadan önce böyle videolar çekiyorum bildiğiniz gibi ve bunun da gerçekten çok faydasını görüyorum. Çünkü okuma planı yaptığım zaman bu kitaplara sadık kalıp kalmayacağımı ölçüyorum ve bir kısmını okumuş oluyorum zaten. Sizlere de öneririm böyle yapmanızı. Genelde okuma konusunda gerçekten çok böyle teşvik edici bir durum oluyor benim açımdan. Her neyse, şimdi ben 7 tane kitap seçtim toplamda. Ama muhtemelen bunların 4 ya da 5 tanesini okurum diye düşünüyorum. Çünkü aralarında kalın kitaplar da var. Ama genel olarak ince kitaplar seçmeye çalıştım. Çünkü kalın kitaplarda birazcık zorlanabiliyorum. Öyle bir şey var. Yani bir de kalın kitapları genelde böyle çok akıcı değilse birazcık okumalarında zorlanıyorum, öyle söyleyeyim. Genelde o yüzden ince kitaplar seçtim. Bir iki tane de kalın kitap var. Şimdi hangi kitapları okumak istediğimi göstereceğim sizlere. Öncelikle ben Evler, Cinler, Perdeler isimli bu kitabı seçtim Jaguar Yayınlarından. Genelde Jaguar kitabın kitapları böyle akıcı oluyor ve hiç sıkılmadan okuyabiliyorum. O yüzden de bu yayın evinden seçmek istedim. Bu kitapta hikayeler var. Yani birçok hikaye varmış. Ve içerisindeki hikayelerde genelde böyle kadın hikayeleriymiş. Yani güzel yorumlar duydum kitap hakkında. Sevebileceğimi düşündüm. O yüzden de bunu Kasım ayında okumak istiyorum. Hatta Ekim ayında bu ay başlamak istiyorum. Eğer vakit olursa başlayacağım buna. Kasım ayında da devam ederim diye düşünüyorum. Diğer bir kitabım ise Orhan Kemal'in Cemile isimli kitabı. Ben Ekim ayında 72. Koğuş isimli kitabını okudum yazarın ve çok sevdim. Daha önceden de birkaç kitabını okumuştum. Onlar da çok güzeldi. Çok önceden okumuştum. Genelde sevdiğim yazarların kitaplarını okumaya devam ediyorum. Orhan Kemal de onlardan bir tanesi. Sevdiğim bir yazar yani. Sizleri de kesinlikle Orhan Kemal'le tanışmanızı ve onun kitaplarını okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Cemile isimli kitabını da çok merak ediyorum gerçekten. Yine bu yazar da konularını, karakterlerini gerçek yaşamdan alan bir yazar. Bu konuda ben gerçekten yazarın tarzını çok seviyorum. O yüzden de bunu listeme eklemek istedim. Bir kitabını daha okumak istedim yazarın. Zaten başka kitaplarını da alıp okuyacağım devamında Orhan Kemal'in. Çok merak ediyorum bu kitabını da. Diğer okumak istediğim yazar ise Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm kitabı. Ben Instagram üzerinden birkaç kitap paylaşıp bu kitaplardan en merak ettikleriniz ya da işte okuyup çok sevdiklerinizi yoruma yazar mısınız diye sormuştum ve onlardan bir tanesi de yorumlarda Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm isimli bu kitabı olmuştu. Kitap büyülü gerçekçilik akımıyla yazılmış bir kitap. Daha önce bir kitabını daha okudum Latife Tekin'in. Hatta bu ay içerisinde okudum. Berçi Kristin Çöp Masalları isimli kitabını okudum. Çok farklı bir tarzı vardı. Ben çok beğendim gerçekten. Ve bu tarzda okuduğum büyülü gerçekçilik akımında yazılmış okuduğum ilk kitaptı diyebilirim. Bir de Marquez'den okudum işte bir kitabını. Onda da aynı böyle anlatım vardı. Gerçekten çok sevdim bu anlatımı. O yüzden bu kitabını da çok merak ediyorum Latife Tekin'in ve yine sitelerde baktığınız zaman en çok satan kitaplarından bir tanesiydi. O yüzden de bununla devam etmek istedim açıkçası. Yani iyi bir kitabıyla devam etmek istedim. Ama Berçi Kristin Çöp Masalları kitabını okumadıysanız eğer onu da mutlaka tavsiye ederim. O da çok güzel bir kitaptı. Diğer seçmiş olduğum kitapsa aslında bunu hiç aklımda yoktu ama arkadaşım Büşra bu ay listesine, ya Kasım ayı listesine ekleyecekmiş ve okuyacağını söyledi Büşra Atıcı. Ben de ona eşlik ederim diye düşündüğüm için Maxim Gorki'nin Çocukluğum isimli kitabını Kasım ayında eğer vakit olursa, vakit bulabilirsem okumak istedim. Zaten bir klasikte ekleyecektim listeme, bunu eklemek istedim. Maxim Gorki'nin en bilinen kitaplarından bir tanesi Ana Romanı. Bir de bu üçlemesi var. İşte Çocukluğum, Ekmeğimi Kazanırken ve Benim Üniversitelerim diye üçleme bu kitap. Devam ediyor yani seri bir kitap ama akıcı olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Öyle bir izlenim uyandırıyor bende nedense. Diğer kitapları bende yok ama bu kitabı seversem diğer devamında almayı düşünüyorum kesinlikle. O yüzden de bu kitabı listeme ekledim. Kasım ayı listeme. Aslında bir de Martin Eden'i çok merak ediyorum. Bir türlü okuyamadığım bir kitap. Yine o listede yorumlarda en çok Martin Eden sevilmiş. Yani yorumlarda en çok Martin Eden'in ismi vardı. Aslında onu da bu listeye eklemek isterdim ama birazcık kalın bir kitap. Onu Aralık ayına ertelemeyi düşündüm. O yüzden de Çocukluğum kitabını seçtim. Bu daha ince bir kitap olduğu için. Diğer seçmiş olduğum kitap da Gabriel Garcia Marquez'in Kolera Günlerinde Aşk kitabı. Ben yine Ekim ayında Marquez'den Benim Hüzünlü Orospularım isimli kitabını okudum ve çok sevdim. O ince bir kitaptı. Bu daha kalın bir kitap. Çok sevdim. Gerçekten anlatımı müthişti. Zaten okuduğum kitaplar videomda ondan detaylı olarak bahsedeceğim. Ama şimdilik söyleyebileceğim bunlar. Yani Marquez'in anlatımını gerçekten çok sevdim. O yüzden de bu kitabını da almıştım ben geçen alışverişimde ve merak ettiğim bir kitaptı. Zaten o alışveriş videomu izlediyseniz orada detaylı olarak da bahsetmiştim yazarı ne kadar merak ettiğimden.
Şimdi Kolera Günlerinde Aşk kitabında bildiğim kadarıyla yazar kendi anne babasının yaşadıklarından yola çıkarak bir hikaye oluşturmuş. Yine büyülü gerçekçilik akımıyla yazılan bir kitap. Yazarın en bilindik kitabı Yüzyıllık Yalnızlık. Belki duymuşsunuzdur. Büyük ihtimalle duymuşsunuz. Ve birçok ince kitapları da var. Onlarla da devam etmek isteyebilirdim aslında ama bunu aldım. Alışverişimde bunu almıştım. O yüzden bununla devam edeceğim. Diğer kitaplarını da yavaş yavaş alıp okumak istediğim bir yazar yani Marquez. Öyle söyleyeyim. Sevebileceğimi düşündüm. O yüzden Kasım ayında bu kitabı okuyacağım. 5 kitap bunlardı. Yani hani kesin olarak okumak istediklerim bunlar. Bu 5 kitap. Şöyle göstereyim tekrar. Bir de 3 tane daha yedek kitap seçtim. Yani bunları bitirebilirsem diğerleriyle devam etmeyi düşünüyorum. Chicago Mezbahalarını okumayı çok istiyorum. Kalın bir kitap, şöyle göstereyim. Bu Amerika'nın insanları mezbahalarda köle olarak çalıştırdığı bir kitapmış. Yani konusu gerçekten çok ilgimi çekti. Bu tarz kitapları da okumayı çok seviyorum. Kapak tasarımı da bu şekilde. İlk basımdaki kitabının kapağı daha farklıydı. Belki bilirsiniz. Kırmızı bir kapağı vardı. Aslında o kapağını daha çok sevmiştim ben. Ama bu da güzel. Bunu da güzel yapmışlar yani. <clears throat> Sel Yayınlarından çıkan bir kitap. Dediğim gibi konusu da bu şekilde toplumsal gerçekçi bir kitap. Yani gerçek olayları anlatıyor. Okuyan herkes şey diyor işte çok ağır bir kitaptan, çok ağır ilerliyordu vesaire. İşte konusu bakımından çok ağır bir kitaptı diyenler olmuştu. Ama gerçekten çok merak ediyorum. Sevenleri çok fazla var. Yani çok fazla hani okuyup beğenen çok fazla insan var. O yüzden merak ettim. Bunu okumak istiyorum. Diğer bir kitabım ise Anne Frank'ın Hatıra Defteri. Aslında bu benim Ekim listemdeydi ama maalesef vakit bulup okuyamadım. Bu ay bitmek üzere zaten. Bir tane kitabım da yarım, onu okumaya devam ediyorum falan. Kalın da bir kitap. O yüzden yetişmeyeceğini düşündüğüm için Kasım ayına almayı düşündüm bu kitabı ve Kasım ayında okumayı düşünüyorum. Kitap günlükler şeklinde yazılmış bir kitap. 13 yaşındaki bir kızın günlüğünden yola çıkarak yazılmış ve öldükten sonra da bunu babası yaşadığı için, tek sadece babası yaşadığı için bu kitabı yayınlatıyor. Kitapta Nazi döneminde yaşanan o gerçekleri okuyoruz aslında. Küçük bir kızın ağzından okuyoruz. Ve onun yaşadıklarını bu günlüklerde okuyoruz. Aslında çok ilgimi çeken bir kitaptı. Uzun zamandır da çok merak ediyordum. Kütüphaneme eklediğim için gerçekten çok mutluyum.
Bu arada ben bunu Türkiye İş Bankası yayınlarından almak istiyordum ama orada baskısı tükenmişti. O yayınlarda baskısı tükendiği için Epsilon yayınlarından aldım. Ama bu baskısı çok güzel, güzel yani. Bir de resimli falan, böyle içerisinde resimler falan var. Özel bir baskı yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Belki birkaç yayın evinden daha basılmıştır. Çünkü çok okunan kitaplardan bir tanesi olduğu için çok fazla yayın evinden de baskı yapmış aynı zamanda kitap. Bu şekilde bunu da yine Kasım ayında okumak istiyorum. Bir diğer seçmiş olduğum kitap ise geçtiğimiz alışverişimde aldığım Bozkır Kurdu. Bozkır Kurdu'nu ben uzun zamandır merak ediyordum. Yazardan da daha önce Siddhartha kitabını okumuştum. O da güzeldi. Ama sanıyorum o kitabı ben bilmiyorum. O kitabın konusu daha farklıydı. O yüzden bu kitabıyla devam etmek istedim. Yazarın çok fazla kitabı var ama ben bunu seçtim. Bilmiyorum. Bunu da yine ismi ilgimi çektiği için bu kitabını okumak istedim daha doğrusu. Bilmiyorum. Bakalım okuyup sizlerle yorumlarımı paylaşırım zaten. İçinizde okuyanlar varsa aşağıya yorum olarak benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kitap hakkında pek bir bilgim yok ama yazarın bu kadar çok satan bir kitabına güvendiğimi söyleyebilirim. Yani hani bu kadar çok satılıyorsa ve bu kadar çok okunuyorsa demek ki güzel bir kitaptır diye düşündüm ve Kasım ayında okumak istediklerime ekledim. Eğer ki vaktim olursa. Şöyle ince bir kitap aslında ama bakalım bitirebilecek miyim? 196 sayfalık bir kitapmış. Çok merak ettim. Benim okumayı istediğim kitaplar bu şekildeydi. Bayağı bir kitap var aslında. Burada 7 tane kitap var. Bir de çok ağırlar. Şöyle göstereyim. Tekrar hepsini bu şekildeydi. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hepsini okuyabilirim ve sizlerle yorumlarımı paylaşabilirim. Umarım hepsini okumaya <laughs> vaktim olur. Bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.